Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Moonbase 9 map'indeyiz. İlk öncelikle ortaya yardıracağım. Daha sonrasında bir numaralı kapıya doğru gideceğim. Bir numaralı kapının hemen hemen tam tersinde doğdum. Ve evet. Ve birkaç güzel item aldık ama ne olur oraya gitmeyin, rotama gitmeyin, ne olur. Baltalı eleman rotama doğru gitmiyor. Gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Süper. Süper ötesi hatta. Buradaki chest'i almış fakat o baltalı eleman. O zaman bizim yapacağımız tek şey hızlı bir şekilde şuraya gidip oradaki double'ı almamız ve hayatımızı kurtaracaktır eminim ki. Rotası olmayanlar eğer bu map'te bu rotaya gelirlerse gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. 3 elmasımız var. Müthiş derecede güzel. Hızlı. Abi. Işıklar söndü, korktum. Ciddi anlamda korktum abi. Işıklar nasıl söndü ya? Ben bunu ilk defa görüyorum abi. Şu anda ben bunu ilk defa görüyorum. Abi çok kötü, neyse. Ciddi anlamda birden şey olunca korktum ya. Allah Allah. Neyse ya. Şunu at. Bu arada bu map'te biraz bende lag yapıyor. Gerçekten büyük bir map. Ayda dolaşıyoruz vesaire vesaire. Işıklar tekrar yandı. Oh be. Oh süper. Şöyle transparan takılacağım. Şunları atalım buraya. Daha sonrasında şuradan şuradaki tier 2'yu almamız lazım. Abi açıl artık. İlla bunu yiyip şöyle abanacaksın değil mi şu tuşa? Hı. Tamamdır. Bugün arkadaşlar en çok sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. 4 elmas mükemmel. Genel olarak ilk öncelikle yani her videonun altında en az 2-3 tane bulunan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Orada aklımda olanlardan. Minecraft introsunun şarkısı ne? Bunu gerçekten ben de merak ediyorum. Ben de merak ediyorum ama maalesef ki bilmiyorum. Fakat şöyle bir şey deneyebilirsiniz. Minecraft intro şarkısının sözlerini dinleyip yani Google'a yazarsınız belki çıkabilir. Eğer hit bir şarkıysa çıkacağını düşünüyorum. Fakat ben de bilmiyorum. Gerçekten de sormadım. Yabancı birisini yaptırdım introyu ve yani ben de merak ediyorum açıkçası. Şu anda neden sormuyorsun diyenleriniz olabilir. Çok normal. Adam bu aralar AFK arkadaşlar. Ve maalesef ki bilmiyorum yani. Okla mı kapışmak istiyorsun? Come on. Abi. Bir dakika, çok kötüyüm, bir dakika. Kendine gel. Kendine gel abi. Kendine gel. Yayı olta durumunda kullanmamız lazım.
Kestik adamı da. Abi ciddi anlamda çok damage yedik yani. Hiç yemememiz gereken, baksana full demir, hemen hemen full demiriz ve adam bizi şaplak manyağı yaptı yani. Bu olmamalıydı. Şu anda cidden çok büyük bir hata yaptım orada. Oku iyi kullanamadım. Yayı iyi kullanamadım ve kılıçla adama tam istediğim derecede vuramadım. Yani o anda ne oldu bilmiyorum ama yanlış yerlere vurdum birkaç kez. Blok hit'i de tam adam akıllı kullanamadım o anda ama şans bizden yanaydı, yendik zırhlar sayesinde. Her neyse. Bugün arkadaşlar dediğim gibi Minecraft intro şarkısını bilmiyorum. Diğer soruya geçelim. Peki bir de bu arada bilenleriniz varsa da yazarsa gerçekten çok sevinirim yani. Ve bu arada video F5'leyin yani, göreceksiniz zaten. Tekrar intro şarkısı dinleyin, o sözleri falan Google'a yazın, belki çıkar. Ben hiç denemedim. Siz yazın arkadaşlar. Bu arada yukarıda tak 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 sesler geliyor, umarım gelmiyordur. Sinir oldum şu anda. Yukarıdaki komşular sorunlu. Sorunlu. Al işte hala tıklatıyorlar, neyse. Hemen video Minecraft ayarlarımı göstereceğim. FPS yüksek almak için arkadaşlar. Bu ayarlar ile FPS'inizi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar, önemli derecede. Şu hızlı geçtim. Orada o anda videoyu durdurup bakabilirsiniz. Veyahut video ağır çekimi alıp o anda hemen rahat rahat bakabilirsiniz vesaire vesaire. 9 kişi kaldı. F3A yapıyorum. Kimse görünmüyor etrafta. Ve arkadaşlar diğer sorulara geçelim. Donanımlarınız ve Minecraft'ta donanımların önemi. Yani Minecraft'ta donanımların, yani klavye mouse'un önemi büyük, çok büyük diye düşünüyorum açıkçası. Bu arada çubuğumuz yok ve bu gerçekten mükemmel. Ciddi anlamda mükemmel. Belki de adamlarda çubuk çıkmıştı ama ben belki de yer attım. Hemen bir chest bulup oraya geri dönmemiz lazım. Eğer alırsanız bir Razer mouse veya bilmem ne mouse, çok pahalı mouse'lardan, harbi diyorum adam akıllı makronun dibine vurursunuz. Ama ben makroya kesin kes karşıyım ve kullanmamanızı tavsiye ederim. Her şey kendi bileğinizde bitmeli. Her şey kendinizle bitmeli. Yani adam mesela mouse F3A'yı ayarlıyor. Gider gider böyle tak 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 F3A yapa yapa gidiyor ve rahat rahat oluyor ama mesela ben durup F3A yapıyorum ya da koşarken bir dakika, adamlar var orada. Koşarken F3A yapmaya çalışıyorum. Yani bu normal makroya göre sıkıntı açıkçası. Ve bu arada adam var orada da. Abi ciddi anlamda çok kötü ok kullanıyorum ya. Ama kılıçta affetmem abi, beni sinirlendirme. Heh. Ciddi anlamda sinirlendim şu anda. Adama o kadar oku tutturamadım. Kılıç manyağı tuttum adamı, neyse. Cidden abi sinirlendim ya. Neyse şuraya gidelim. Chest bulmamız lazım. Çubuk lazım. Adamdan da çubuk çıkmadı. Adam altın elma yiyor.
Beni sinirlendirme abi, beni sinirlendirme ya. Beni sinirlendirmeyin ya. Ciddi anlamda çok sinirlendim ya. Abi yayı nasıl ben o kadar kötü kullanırım ya. Neyse abi. Kılıçta analarını bile ağlattık adamların. Çubuğumuz yok, bu yüzden acil geri döneceğim. Bari diamond ayakkabı falan yapalım. Kılıç yapamayacağız zaten. 2 v 1 kaldık. Sorularda yanıt veremedim. Hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Hackerlar hakkında ne düşünüyorsun? Hackerlar bana göre sözlük anlamıyla yani oyun oynamayıp, yani diyor ki oyun oynayamıyor, egosunu tatmin etmek için hack kullanıyor ve bir ton küfür yiyor ve bu arkadaşlar cidden kötü bir şey. Yani bu lafı dedikten sonra her şey bitiyor. Ben de hack kullanmalıyım. Bunu dedikten sonra arkadaşlar dünyalar yani lanetleniyorsunuz gibi bir şey yani. Lanet püskürtmeye falan başlıyor. Yani ciddi anlamda çok sakat bir laf bu. Ve ben de hack kullanmalıyım. Kötü bir laf. Bu yüzden arkadaşlar lütfen bu lafı söylemeyin. Bu arada arkadaşlar bu video biraz böyle kısa olacak fakat ayrı bir tane Minecraft videosu gelecek, haberiniz olsun. Bu videoda adam akıllı söyleyemedim, daha YouTube kanalı nasıl olmalıdır vesaire vesaire çok şey anlatacaktım da bir sürü hack, action oldu, bilmem ne oldu. Abi gebereceksin, gebereceksin, gebereceksin ve GG. GG. Adam hem lagırdı, biraz öldürmekte zorluk çektim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abi bu aralar MCSG'de lag var. Bende lag yok şu anda yani. Pingim gerçekten iyi yani. Ping yazdığım sırada çok yani 100-120 falan çıkıyor ve süper yani. Her neyse, başka video gelecek. Bundan sonraki video arkadaşlar en çok sorularınız hakkında olacak. Bu videonun ismini ne yaparım bilmiyorum ama yani çok şey anlatacaktım sizler hakkında. Mesela kanal nasıl olmalıdır vesaire vesaire. Nasıl oynanır vesaire arkadaşlar. Çok şey anlatacaktım YouTube devrin hakkında vesaire vesaire arkadaşlar. Fakat anlatamadım. Kusura bakmayın. Biraz kısa sürdüğü gibi. Çok action oldu, anlatamadım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar. Hoşça kalın.